Kur'an hiçbir şey salt mucize olsun diye söylemiyor. Mesela Kur'an'da şuna benzer mucizevi ifadeler yok. Bir gün Bush gelecek, işte Bush'tan sonra da Obama diye bir devlet başkanı gelecek tipi ifadeler değil. Kur'an'ın bizi yönelttiği evrenle ilgili o fenomenlerin kendisinin o dönemde söylenmesi olağanüstü. Bunların söylenmesiyle Kur'an'ın bir insan sözü olamayacağını, mucizeliğini görüyoruz. Ama Kur'an'ın bizi yönelttiği o bilgide bizim çıkartacağımız müthiş sonuçlar var. Mesela Big Bang teorisiyle ortaya çıkan sonuçların birazına bakalım. Bu sonuçlardan mesela bir tanesi tarih boyunca ateizmin en temel tezi bu evren ezelidir ve her şeyin açıklamasıdır şeklindeydi.
Evren ezelidir.
Ezelidir ve her şeyin açıklamasıdır. Tek tanrılı dinlere karşıt konmuş en temel tez budur. Şimdi Big Bang teorisiyle beraber gördüğümüz şeylerden biri bu evrenin bir başlangıcı oldu. on üç virgül yedi milyar yıl önce artık onun zamanı bile söylenebiliyor. Dikkat edin, dinlerin bu en temel tezlerini doğrulayan bir yapıya sahip. Diğer taraftan Allah bu evrenin tasarımlandığını söylüyor birçok ayette. Big Bang teorisiyle ilgili ortaya çıkan verilerin birçoğu da görüyoruz ki ve daha sonraki o fiziğin diğer alanlarının katkılarıyla bu rastgele bir ayrılma, rastgele bir patlama değil. Çok düzenli bir patlama. Eğer ki bu patlama biraz daha hızlı olsa madde ve enerji o kadar hızlı bir şekilde açılıp yayılacaklar ki ne yıldızlar, ne galaksiler, ne bugünkü bu güzel programın da burada olması mümkün olacaktı. Diğer taraftan patlama biraz daha yavaş olsaydı bütün her şey birbirinin üstüne kapanacaktı.
Evet.
Ve bu trilyon çarpı trilyon çarpı trilyon çarpı trilyon çarpı trilyon defa, yani on üzeri altmışta bir oranda bir ufacık değişiklik gösterseydi o genişleme hızı, şu anda evren olmayacaktı. Yani o bahsettiğimiz rastgele bir patlama değil, çok düzenli bir ayrılmadan bahsediyoruz. E diğer taraftan bunun gösterdiği başka önemli bir felsefi sonuç.
O önceki cümleyle ilgili bir ayet hatırlatayım.
Tabii.
Rahman suresinin yedinci ayetinde buyuruyor ki Rabbimiz ve semâ rafa'aha, Allah işte bu uzayı dizayn etti, yükseltti ve vada'al mizane, ölçü koydu.
Evet. Tabii.
İnna kül, başka bir ayette buyuruyor ki Kamer suresinde inna külle şeyin halaknahu bi kader. Biz her şeyi bir kaderle, bir ölçüyle yarattık.
Ölçüyle.
Yani bir rastgelelik filan hiçbir şekilde söz konusu değil. Yunus suresinin beşinci ayetine gönderme yapmıştım ilk program, ilk bölümün sonunda. Orada işte güneşin, ayın yaratılış gerekçelerinden söz ediyor, söz ediyor. Sonunda buyuruyor ki ma halaknahuma illa bil hakkı. Biz bütün bu sistemleri ancak ve ancak bir amaç için yarattık. Bir amaç var, bir anlam var, bir düzen var, bir sistem var. Yani rastgelelik kesinlikle yok.
Evet, yani başka gösterdiği önemli felsefi sonuçlardan da bir tanesi şu.
Evren şu anda genişliyorsa bir süre sonra evren ya çok geniş bir alana genişleyip ısı ölümü yaşayacağız veyahut da bir yerde yer çekimi galebe çalacak ve kapanacak. Birine işte büyük donma, birisine büyük çöküş deniyor. Bunların detayına girmeyeceğim ama hangi e, muhtemel senaryo alırsanız alın bu evrenin bir sonunun geleceği belli. Kur'an'da bakalım peygamberimize diyorlar ki bu evrenin bir sonu gelmez. Adeta görüyoruz ki peygamberimizle alay edilme sebeplerinden biri bu. Bizden evvelki dedelerimiz de ondan evvelki dedeler de bu, de bu evrende yaşadılar. Bu evrenin son geleceğini söylenmesi birçok kimseye göre komik bir iddiaydı. O dönemde baktığınız zaman Müslümanlar bu evreni yaratan Allah nasıl olsa sonunu getirir diye buna bir iman meselesi olarak bakıyordu.
Evet.
Fakat şimdi karşımıza çıkan bilimsel verilerle bunu görüyoruz ki bu evrenin sonunun gelmesi bir kaçınılmaz. Artık günümüzde ateistler dahi bunu kabul etmek zorunda kalıyorlar.
Evrenin sonlu olduğu, sona ereceği.
Evet. Oysa tarih boyunca bir ateizme bakalım, işte Epikürüs'ün ateizmine bakalım, Demokritus'lara bakalım, Lucretius'lara bakalım. Onların hepsinde ezeli bir evren inancı olduğunu görüyoruz. Sadece yani hem ezelden biri var, hem ebede giden bir evren inancı var. Şimdi Kur'an'ın en temel tezlerinden biri bu evrenin bir sonunun geleceği. Şimdi bir...
Yani e, sonu yoktur diyenleri de şiddetle reddediyor Casiye suresinin yirmi dördüncü ayetinde.
Evet, evet.
Hayat dediğimiz budur, ölürüz, diriliriz, bizi ancak dehr helak eder.
Tabii.
O, onu reddediyor.
Felsefi terminolojide eskatoloji denir. Yani öldükten sonra ne olacağıyla ilgili.
Ahir evet.
Şimdi bu eskatolojinin en önemli unsurlarından bir tanesi İslami eskatolojinin başta evrenin sonunun geleceğidir. Sonra yeniden yaratılışın olacağını gelecektir.
Evet.
Şimdi başta Kur'an'ın söylediği evrenin sonunun geleceğini bilimsel destek kazanması aslında Kur'an'ın bütün eskatolojisini de destekleyen bir delil olarak da kabul edilmek zorunda. Çünkü mesela reenkarnasyon fikirleri dahi bu ebedi evren fikrinden çıkmıştır. Ezeli ve ebedi bir evren var. İnsanları görüyoruz. Bazıları ölüyor, bazıları doğuyor. Bu tarz bir kozmolojinin içinde ruhların da bir devri daim gösterdiği söylenmiştir. Ama evrenin sonunun geleceği fikri aslında buna da önemli bir darbedir. Yani buna e, dikkat etmek lazım. E, diğer başka da ben...
Yani evrenin başlangıcının bulunduğunu söyleyen Kur'an, evrenin bitişinin de gerçekleşini, gerçekleşeceğini beyan ediyor. Bilimin de bugün vardığı son nokta budur diyorsunuz.
Tabii eskiden bakalım mesela fizikte uzun yıllar işte Aristoteles fiziği on yedinci yüzyıla kadar hakimdi. O fizikte yıldızların ezeli ve ebedi bir yakıtla yakıldıkları, ondan sonsuzdan gelip sonsuza gittikleri söyleniyordu. E, Kur'an'daki ifadeye bakın. Yıldızların ışıkları söndürüldüğünde diye geçiyor ifade. Bu çok önemli bir ifade.
Tabii.
Çünkü bütün evrenimizi kaplayan bir şey yıldızlar. Yıldızların ışıklarının son bulması sonları demek. Sonların gelmesi aslında bütün evrenin e, sonunun geleceği anlamına yapıyor.
Evet.
Yani güneşimiz de bir yıldız. Bu tip yıldızlar hidrojeni helyuma dönüştürerek Çekim gücüne e, karşı direniyorlar. Çekim gücünün o kendisini kapatmasına karşı direnen ateş topları böyle nükleer reaksiyonlar içlerinde oluyor. Bu hidrojen bir süre sonra tükendiğinde, belli bir seviyeye geldiğinde helyuma dönüştürmesi gerçekleşemeyecek ve yıldızların sonu geleceğini biliyoruz. Yani artık bilimsel teoriler yıldızların büyüklüklerine göre kimisinin sonu kara delik, kimisinin kırmızı dev, kimisinin beyaz cüce olabilir.
Evet.
Ama sonlarının kaçınılmaz orada artık bilimsel olarak hiç üzerinde tartışılmayan bir husus. Ondan Kur'an'ın yıldızların bir gün sonunu geleceğini söylediği ifade de burada bana göre müthiş önemli bir ifade. Burada önemli olan Kur'an'ın kozmolojisi.
Evet.
Kur'an evrenin başlangıcının olduğu, tasarlandığı ve evrenin sonunun olduğu bir kozmoloji söylüyor. Bu çok dev bir şey. Yani fiziğin böyle makro fiziğin böyle en temel unsurlarını ortaya koyuyor. E ve Big Bang teorisi de bunu bütün noktalarından birden destekliyor. Ve Kur'an'da da birçok buna işaret eden ayet var. Yani sadece evet. evrenin başlangıcı ve son olduğunu söyleyen ayet değil. Her şeyin bir arada olduğu şekilde bir başlangıcı olduğunu söyleyen ayet var. Ki başka ayetler de var aslında bana göre Big Bang'le ön özel ilgisi olan. Mesela Fussilet suresi on birinci ayette yerlerle e, göklerin daha önceden gaz halinde olduğuna isteyerek veya istemeyerek gelin dedik, isteyerek ve itaat ettik geldi diyorlar.
Evet.
Duman halinde olan göğe yöneldi diyor.
Evet.
Mesela
Sümmesteva ile semai ve hiye duhanun.
evet,
Duman halindeyken göğe yöneldi. Fekale leha ve lil ardı. Göğe de yere de nida etti. Dedi ki itiya tav'an ev kerha. Zorunlu olarak ister istemez emrime itaate gelin dedi.
evrenin başlangıcı özellikle hidrojen gibi e, daha gaz halindeki atomlardan oluşmuş vaziyette. Yıldızların içindeki süreçlerle ondan sonra diğer atomlar e, açığa çıkıyor ve yıldızlar oluşuyor. O yüzden başlangıcı da evreni gerçekten de bir gaz şeklinde. Yani Kur'an'ın bu ifadesi de bence muazzam, öyle e, rastgele bir kafadan atmayla söylenebilecek bir ifade değil.
Dedi. Evet.
Başka da bana göre mesela Big Bang teorisinden başka da bazı felsefi sonuçlar çıkar. Tabii bir tanesi kısaca değinim. Mesela panteizm ne diyordu? Vahdeti vücudun bazı yorumlarında da buna benzer mesela bazı izahlar yapmaya kalkanlar olmuşlardı.
E, panteizmi tam Türkçeleştirelim.
Panteizmi söyleyelim. Adeta bu evreni Allah gibi görmüşlerdir. Yani evrenle Allah birdir demişlerdi. Bunlar da bir kısmı ateizme kayarken bir kısmı aslında evrendeki her şeyi de canlandıracak şekilde bir panteizmde sunmuşlar. Yani her panteist yorum da bir değil. Her vahdet-i vücut yorumun bir olmadığı gibi ama her halükarda evrenle Allah'ı özdeşleştirmeye yönelik bir e, anlayış var panteizmde.
Anlayış vardı.
Vahdet-i vücudun kimi yorumlarında buna benzer bir yaklaşım var. Oysa görüyoruz ki Allah'la özdeşleştirmeye çalışılan bu evrenin başlangıcı misket tanesi kadar bir şey. Sonu yokluğa giden bir şey. E bu tablo o başlangıcı formsuz bir enerji olan bir evrenin nesini Allah'la özdeşleştireceksiniz.
Tabii.
Mesela bu bilimsel açıdan bir işte Spinozacı panteizme veya bazı vahdeti vücut yorumlarına da e, karşıt bir kozmolojinin ortaya çıktığı da çok rahatlıkla söylenebilir bence Big Bang'de.
Söyle. Doğru.